Selam, hoş geldiniz güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güne hızlı bir başlangıç yaptık. Her ne kadar hızlı <laughs> uyanamasak da, erken kalkamasak da hızlı bir başlangıç yaptık. Davetliyiz, gidiyoruz. Dün de söylemiştim, e, aldım kahvaltıya davetliyiz demiştim.
İlacı aldın mı?
Cansucuğumla beraber gidiyoruz. Aynı zamanda Elifciğimi de götüreceğiz. Elif'i de getirin dediler. Haydi gidelim bakalım. Geldik. Milleti topladık topladık geldik. Nereye geldik? Göstereceğim şimdi size. Şöyle masamızı göstereyim. Bakın burada neler neler. Ha, gel. Neler neler var arkadaşlarım bakın. Emine Uysal, Emine Uysal, Emine Uysal. Çiçekler, çiçekler, çiçekler. Emoş'umuzun dün doğum günüydü güzel arkadaşlarım. Dün gelemedik. E, bugünü bıraktık. Çünkü bir arkadaşımız yoktu. Emineciğim şöyle güzel bir masa tabii ki her zamanki gibi hazırladı. <laughs> Sunumcuların kralı. <laughs> Şimdi mutfakta bir şeyler yapılıyor. Ee, ben de hemen geçeyim bakayım yapabileceğim bir şeyler var mı? Yardım edeyim. Böyle geldik işte arkadaşlarım. Ay çiçeğe daha da kötü olmuş ya. Alacağım götüreceğim eve en sonunda ben bunu. Derya. Baksana.
Çok güzel ama. Ama kurumuş.
Güzel işte gidiyor baksana.
Evet, bayağı kurumuş yaprakları.
Evet. En son geldiğimizde daha iyiydi. Hmm. Bir sorayım bakayım ben Emine'ye. <laughs> Bakamıyor mu buna? <laughs> Çok, çok da pahalı bir çiçek yani arkadaşlar.
Ay evet.
Şu hali vardır iki bin lira falan.
Belki daha fazla biliyorum.
Değil mi? Ikea'dan almıştı Emine de onu. Çok uyguna bulmuştu, almıştı. Ne ne ne? Doğum günü çocuğu. <laughs>
Eymen'in gülüne bakın.
Eymen'in şeyini diyorum. Eymen'in gülü de bu da.
Eymen, Eymen'in hediyesi mi?
Ha, gül.
Ha? Ne güzel.
Gülle pasta almış gelmiş.
Aferin çocuğuma. Eymen oğlu da gül almış annesine. Kız doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nice güzel yaşların olsun.
Amin inşallah.
on sekizi doldurduk, artık reşitiz.
Aynen on sekizi doldurdu.
<laughs> Artık reşitiz. Bizim aramızda hiç hep birlik.
İnşallah hep birlikte.
Hep hep on sekiziz. <laughs> Eline sağlık. Masa yine şahane.
Yaptık bir şeyler işte.
Allah ne verdiyse diyelim.
Aynen.
Haydi bakalım. Burada da böyle tabaklar hazır. Patatesimiz kızarıyor. Ha, ben videomu ayarlamadım. Daha onu ayarlayayım. Burada da domates kavrulmuş. Ne yapacağım? Kuymak mı?
Kuymak yapacağım, yumurta yapacağım, kapama yapacağım.
Şey, yumurtayı mı şey yap? Kapama mı? Çok değil mi? Sucuk da var.
Patatesimiz var. Simit ve yağlımız var.
Patates. Oh, simit var, yağlı var, sucuk, yumurta kapama. Bir sürü bir sürü. Neyse bakalım, yardım edelim, beraberce yapalım, hazırlayalım. Arkadaşlarım masamız tam olarak hazır. Şöyle tamamlanmış haliyle bir göstereyim. Yumurta kapamamız, simitimiz, gözle şey bazlama neydi kız? Yağlı yanıç mı? Ha, yağlı yanıcımız, yağlımız, yağlı yanıcımız, kuymağımız.
Yağlı yanış da var, yağlı da var.
Mükemmel bir sofra, çok şükür Allah'a. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah kese dibi göstermesin hiçbir arkadaşıma, sizlere de bizlere de inşallah. Bize afiyet olsun o zaman. Şimdi çaylar da gelir. Güne güzel başladık. İnşallah güzel de devam edeceğiz bakalım. Çaylarımız da geldi Arzucuğum.
O Aslı teyze ne oldu mu?
Elif'i de getirdik. Şöyle kızlar da burada. O zaman devam edelim. Güzel arkadaşlarım, biz geldik. Ee, gördüğünüz gibi Emine'de çok güzel bir kahvaltı yaptık. Sohbet, muhabbet. İçeride devam ediyorlar. Ben şimdi onların sohbetini bölmemek için salona geldim. Ee, şimdi de Emine'nin pastasını keseceğiz. Emine'nin dün doğum günüydü. altı Mayıs doğum günüydü. Mayıs ayında doğmuş olan bütün güzel arkadaşlarımın, bütün güzel çocuklarımızın, bütün eşlerinin, eşlerinizin, beylerin doğum günü kutlu olsun. Tekrardan kutlayayım arkadaşlarım. Bütün boğa burçları <laughs> iyi ki doğdunuz. <laughs> İnatsınız ama seviliyorsunuz. Şimdi Emine'nin pastasını keseceğiz işte. Ee, çay falan hazırlandı. Bardaklar hazırlandı. Bugün böyle oldu. Hani dün e, şey yapamadık. E, denk getiremedik diyelim. Hani konuştuk Emine ile falan da. E, bir arkadaşımız dışarıdaydı, yani il dışındaydı. Onun gelmesini bekledik. O da olsun istedik. O yüzden bugün erteledik. Dün yoldaydı, geliyordu. Ee, onun da olması için bugünü erteledik işte. Şimdi içeriye geçelim. Şöyle güzel bir e, pasta üfleyelim. Valla Emine'ye şimdi dün konuşuyoruz kızlarla aramızda da şey dedik, hani nasıl yapalım nasıl yapalım. Hani artık sürpriz gibi olmuyor. Çünkü hani biliniyor. Ben de dedim ki valla ben arayayım konuşayım ama e, anlayacak dedim yani sonuçta ne olduğunu. Ben direkt soracağım Emine gündüz mü gelelim akşam mı gelelim diye soracağım dedim. Aradım işte, dedim böyle böyle. Ondan sonra işte kızlarla konuştuk falan. Bugüne erteledik. Reyhancığım e, aldı pastayı gelirken. E, pastasını ben alırım demişti. O şekilde ayarlandı. Şimdi pasta kesme faslına geçelim bakalım. Rabbim nice güzel yaşlar, ömürler nasip etsin bütün sevdiklerime inşallah.
Dedi hani büyük almayayım.
Şöyle doğum günü çocuğumuz kendi pastasını ayarlıyor. <laughs>
Çok marifetlidir kendisi.
Evet, marifetlidir.
İyi ki doğmuş. Marifetli marifetli.
<laughs> Aynen.
Hmm.
Gülay teyzemiz iyi ki doğurmuş seni. Becerikli becerikli. Eli her şeye yakışıyor maşallah.
Kağıt yok mu? Yok varmış.
Şöyle.
Ne?
Şöyle Emine'nin kartına yazdık arkadaşlarım. Kızlar yardım etti.
Tatilci kartı.
<laughs> Tatilci Emine'miz çok geziyor çünkü. Rabbim bol gezmeler versin. Bavulu, uçağı, şezlongu, bikinisi, gözlüğü. Her şeyi şöyle pastasının üstüne koyalım. Üfletelim bakalım.
Gezentiyi hemen koymalıyım.
Koy yavrum.
Sen koyacağız.
Çok yakışacak. Bu tarafa çevirsene Cansu.
Şöyle mi? Annem onlar orada ya. Şöyle olsun.
Ha. Evet, doğum günü çocuğumuz hazır. Çok karanlıkta kalıyorsun ama.
Ters mi yapalım?
Perde indirelim mi?
Arkanda şey, ışık arkanda ya.
Şuraya geç bence Emine.
Perde indirelim.
Şimdi çok daha iyi oldu.
Oldu mu böyle?
Evet, evet parladın. Nice güzel yaşların olsun Emineciğim. Geçin kızlar etrafına.
Amin inşallah hep birlikte.
<laughs>
Hadi gelin.
Üflerken yanında olun. Ben, ben de buradan üfleyeceğim. <laughs>
Buyurun.
Ben çekeyim.
Olsun olsun olsun, fark etmez.
Hadi gelin.
Ön kamerayla çek. Dur ver.
Sen de gelsin.
<laughs> Evet, Emoş'umun doğum gününe tekrardan hoş geldiniz. Üfle Emineciğim.
Şey gibi oldu.
Kaldırayım bari.
Fotoğrafta video çekip kandıranlar oluyor yani.
Üflüyorum.
Hadi. Dileğini dileğini tut.
Üflüyorum.
Bizi de ekle.
Allah'ım bol bol gezmeli. <laughs>
Hep beraber, hep beraber.
Amin, amin inşallah.
Hep beraber gezmeli.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aynen.
Sağlıklı.
Sağlıklı, mutlu inşallah. Ay!
Nice yıllara.
Nice güzel yılların olsun Emineciğim.
Mutlu yıllar.
İlk ben öpeyim. Bir gün gecikmeli ama olsun.
Evet.
on sekizi doldurduk.
Sağlıklı yaşların olsun canım.
Yıllar. Şöyle kahve faslımıza geçiş yaptık. Nescafe isteyenlere Nescafe, filtre kahve isteyenlere de filtre kahve yapıldı. Böyle şimdi burada sohbet, muhabbet bugün böyle geçiyor arkadaşlarım.
Yansıyan bir nokta varsa güzel olur.
Çok şükür bugünümüze diyelim. Bu benim kahvem. Hemen şöyle bir başlayalım bakalım kahve keyfimize.
Ne oldu mu kız? Oturmak istiyor musun?
Ve Yeliz bacınız kızlarla beraber yollara düştü. Eve gidiyor arkadaşlarım. Vallahi Elif'le Cansu'yla beraber eve gidiyoruz artık. Ee, Arzu'yla Aslı çarşıya gitti. Aslında ben de gitmeyi düşünüyordum. Ama sonradan evde sadece yeşil mercimek çorbam olduğunu düşündüm. Çocuğum hasta. Ee, bugün işimi de yapamadım. Sabah erken çıktık. Hani kalktık, hazırlandık, çıktık. O yüzden yemeğim ekmeğim yok. Çocuğum hasta. Okuldan geldi. Gideyim dedim evime. Yemeğimi ekmeğimi yapayım. Ali de işten gelir. Ondan sonra başka zaman gezeriz artık kızlarla dedim. Bugünü de böyle akşam ettim. Aklımdan geçen bir sürü bir sürü şey var. Bakalım ne yapacağım eve gidince. Onu da hani tam olarak bilmiyorum aslına bakarsanız. Neyse bir gidelim bakalım.
Ondan sonra da yemeğimizi ekmeğimizi yaparız. Günümüze devam ederiz. Bir de uykum var, bir de uykum var. Sabahleyin Reyhan aradı saat onda. Diyorum ki ben uyurken beni niye arıyorsun Reyhan diyorum. Emine diyor Elif'i de çağırdı. Elif'e de söyle diyor. Hadi hazırlan çık. Bismillah de yataktan çık. Hadi hazırlanın gelin ben de şimdi çıkıyorum falan dedi işte. Öylelikle gittik. Güzel güzel kutlamamızı yaptık. Ondan sonra yedik içtik çayımızı kahvemizi. Şimdi eve. Haydi bakalım. Eve geldik. <laughs> Gelir gelmez ben şöyle e, irmik helvamdan dün akşam yapmış olduğum irmik helvamdan aldım hemen arkadaşlarım bir kase. Onu işte yedim. Ben bugün doymadım. <laughs> Arkadaşlarım da bunun farkında. Annem dur. Dur annem. Arkadaşlarım da bunun farkında. Hep dediler ki Yeliz'cim sen yemedin, Yeliz'cim sen yemedin. Çünkü ben kahvaltıya oturduğum zaman e, videomuzun kapak fotoğrafını ve e, yazılarını yazmaya çalışıyordum arkadaşlarım. Son ayarlamalarını yapmaya çalışıyordum. O yüzden çok odaklanamadım böyle. E, çok da böyle karnımı doyuramadım gibi oldu. O yüzden şu an aç hissediyorum kendimi. Sonrasında pastamızı da kestik, çayımızı da içtik. Neyse evimize geldik çok şükür. Ben şimdi mutfağa gireceğim. Üstümü değiştireceğim. Ses geliyordur içeriden. Fırfırellamız çalışıyor arkadaşlarım. E, Cansucuğum hemen onu çalıştırdı. E, şimdi nevresimlerini falan işte dün değiştirmiştik. Onu makineye atacak. Kirli sepetimiz yine doldu ağzına kadar. E, bana da geldi diyor ki anne hadi kalk, anne hadi kalk, anne hadi kalk bak eve geldik işlerimizi yapacağız diye eve geldik, bana gaz veriyor çocuğum görseniz. Tamam yavrum dedim, kalkıyorum, bu kadar miskinlik yeter. Şimdi gireceğim mutfağa. Ali de aradı lazım olan bir şey var mı diye. Yoğurt istedim ondan da sadece. O zaman hadi mutfağa girelim. Makinamızı falan bir boşaltalım. E, yerli yerine geçsin hepsi. Ondan sonra da devam edelim bakalım. Aklımda bir, bir iki çeşit yemek var. E, ne yapacağımı biliyorum. Aslında taze fasulyem var. Ta, yarım kilo fasulyeyi bitiremedik arkadaşlar. Yeşil mercimek çorbam da var. Fasulyem de var. Bilmiyorum ne yapacağız. Haydi gidelim. Yapalım bir şeyler çıkaralım ortaya. Kız niye bana dalıyorsun? Ey Allah'ım ya Rabbim. Lokum Hanım. <laughs> Yanımdan geçerken bana daldı. <laughs> Cadı ya cadı. O zaman devam edelim bakalım. Hemen bulaşık makinemin başına geliyorum arkadaşlarım. Şöyle e, ocak demirlerimi de makineye atmıştım. Onları da şöyle bir güzel yerine yerleştirelim. Sonrasında yemek hazırlığımıza geçiş yapalım bakalım. Şöyle. Burada da elimde yıkadıklarım var. Onları da halledeceğim. Sen ne yapıyorsun Cansucuğum? Yağ mı olmuş? <laughs> Siviti yağ olmuş, ona bulaşık deterjanı sürdü. Ocak tamam, kirlenmeye hazır. Bir ara da böyle e, iyice yağını temizlemem lazım arkadaşlarım. Şurayı da bir halledeyim. Sonra devam edelim bakalım.
Mutfağıma girdim. Biraz balkonda oturdum oturdum biliyorsunuz arkadaşlarım. Mutfağıma geldim. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Bir su bardağı sütüm, bir çay bardağı sıvı yağım, şekerim, tuzum ve mayam var arkadaşlar. Unumla beraber şöyle güzel yumuşak bir hamur yoğurtacağım Şefika'ya. Mantarımı da çıkardım. Unum da böyle torbada, e, çuvalda arkadaşlar. Kaba sığmayan unu böyle çuvalında tutuyorum poşetle beraber. Buradan kullanıyorum bitsin diye. Burada da biliyorsunuz mantar almıştı Alişim. Hala bekliyor mantar. Hadi dedim Caner'in isteğini yapayım şöyle. Güzel güzel pizzalar yapalım bakalım. Diğer malzemeleri de çıkarırım. E, hamuru önce bir yoğurtayım. Hamur mayalanırken diğer malzemeleri de hazırlarım. Hızlı hızlı pişiririz. Dediğim gibi dünden taze fasulyem ve e, yeşil mercimek çorbam da var. Yanına pizza da olur, salata da olur. Yeter, Allah bereket versin. Önce sütümü bir ılıtmam lazım. Sonrasında yağı ekleyeceğim. E, diğer malzemeleri de ekleyeceğim ve hamurumu yoğurtup mayalandıracağım. Şöyle sütümü ılıttım. Mayamı, şekerimi aldım ve sütümü ekledim. Maya birazcık böyle bir şey yapsın. E, aktifliğini sağlasın. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şöyle bakınca e, hamur az olacak gibi geldi bana. O yüzden bir su bardağı da e, ılık su ekleyeceğim arkadaşlar. Yağımız yine bir çay bardağı. Onda oynama yapmadım. Su ekleyeceğim. Hamurumuz birazcık fazla olsun. Suyumu da ekledim. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Tuzumu ekleyeceğim. Sonra hemen unu eklemelerini yapmaya başlayacağım. Yoğurma aparatımı da getireyim.
Hamurumuz hazır. Vallahi sıcak sıcak hemen yoğurttum. Şimdi mayalanması için bir kenara alacağım. Hatta fırınımı elli dereceye ayarlıyorum. Şu an fırına atacağım. Daha hızlı bir şekilde mayalansın. Ondan sonra hemen şekillendireceğiz. Şöyle pizza makinamı çıkardım. Pizza lahmacun makinamı çıkardım arkadaşlar. Saatini de ayarladım. on beş dakikaya ayarladım. beş dereceye ayarladım. Şimdi bu burada ısınırken ben de hemen hamurumuza geçiş yapıyorum. Hamurumuzu hazırlayacağım. Sonrasında sırayla pişireceğiz. Arkadaşlarım şimdi hamurumu gazını aldım. Sonra açtım. Şöyle domates sosumdan alıyorum. Birazcık kekik ekleyeceğim. Bir taraftan da çalıştırmıştım şeyi biliyorsunuz. Şöyle. Biraz da tuz ekliyorum. Bakacağız işte onun şeyine göre alacağız öyle.
Nereye alacağım?
Tabağa.
Bak. Aşağı. Açayım mı?
Şimdi kaydırabiliriz. Arkadaşlarım şöyle göstereyim hemen. Pizzalarımız tek tek pişiyor. Ben de tek tek masaya taşıyorum. Çok güzel bir şekilde pişti. Bu can sucuğumun sadece mantar, domates ve zeytin var bunda. Sucuk yok. Of of, çok lezzetli görünmüyor mu? Ee, böyle makinesi olmayanlar fırında da yapabilir tabii ki. Ben hemen masaya götüreyim. Fasulyemizi de ısıttım. Yeşil mercimek çorbamızı da ısıttım. Hemen götürüyorum. Kim ne istiyorsa ondan yesin bakalım. O elim yanacak. O zaman bize afiyet olsun. Ali ustam, Alişim iş başında arkadaşlarım. Son pizzamızı da yapıyoruz. Bir taraftan taşıyorum. Caner'cim yemeye başladı. Bir taraftan Alişim böyle ayarlıyor. Bir taraftan tabağa alıyor.
Ben de yiyelim değil. Suyu üzerine açacak mı?
Yok yok, daha şey yapmayalım. Şöyle bunu da hemen masamıza alalım bakalım. Of of. Of of. Ben taze fasulye yiyeceğim. <laughs> Öyle görünüyor. Cansucuğum da nasıl güzel kesmiş. Ben dörde bölmüştüm. Soframızda da nasıl, masa örtümüzde de nasıl uyumlu oldu değil mi?
Hmm, şık tatlı oldu.
Sarı sarı. Evet. O zaman tekrardan bize afiyet olsun. Caner'cim bitirdi bile. Şifa olsun çocuğuma. iki üç gündür istiyordu zaten. Ben fasulye yiyeceğim. Pul biber ekleyip ve pizzadan da biraz yerim.
Gerçekten fasulye mi yiyeceksin?
Yiyeceğim yavrum, yoksa ziyan olacak. İki gündür bekliyor.
Bir tane daha pizza pişmiyor mu?
Pişiyor.
Hı.
Pişiyor pişiyor. Caner'cim halleder. Pizza kalmaz. <laughs> Şifa olsun çocuğuma. Arkadaşlarım, size şu yağlı göbekle veda etmek istiyorum. Yağlı göbüş uyudu burada. Babası uyuyunca o da uyuyor. Hiç es geçmez. Karşılıklı uyuyorlar şimdi baba oğul. Ali karşı koltukta uyuyor. Biraz rahatsız, öksürüyor. Üzüm de burada uyuyor teyzeleri. Ben de balkona kaçayım bari. Geldim balkona vedalaşmak için arkadaşlarım, rahatsız etmek istemedim şimdi Ali ile Üzüm'ü. Üzüm neyse de Ali'nin hani uykusunun bölünmesini istemedim. Çünkü Üzüm akşama kadar uyuyor teyzeleri. <laughs> Buralarda uyuyor, içeride uyuyor, yataklarda uyuyor. Bir görseniz ortalıktan kayboluyor. Nerede acaba diyoruz. Bir gidiyoruz bakıyoruz ki bizim yatakta. Bir bakıyoruz Caner'in yatağında. Her yerde böyle evin her yerinde yatıyorlar minnoşlarımız. Canları sağ olsun ya. Evin neşesi onlar valla. E, bugün de böyle geçirdik işte arkadaşlarım. Bugün böyle bir telaşla başladı sabahleyin. Ben dün e, Uykusuz olduğum için böyle sabahleyin güne başlamakta zorlandım. Hatta Eminelere giderken çok kızıyorum kendime dedim. Böyle dışarıda o güzel havayı görünce, o, o güneşi görünce, böyle evin içinde o güneşi hissedemiyoruz ya. O güzel şeyi, havayı görünce böyle ay dedim, benim de dedim böyle kendimi o kadar kötü hissediyorum ki böyle dışarıda hava çok güzelken evin içinde miskin miskin duruyor olmak olmaktan dolayı çok kötü hissediyorum kendimi falan dedim. <laughs> Hatta şey de dedik böyle, sabahları Ali ile beraber ben emniyete kadar yürüsem dedim, sabah yürüyüşü yapmış olurum, hem bir açılmış olurum dedim. <laughs> Ali bir gülüyor, bir gülüyor. <laughs> Sen mi yapacaksın onu, sen mi kalkacaksın o saatte de yürüyeceksin falan diyor. Yani erken yatıyor olsam kalkarım. Niye kalkmayayım? Saat şu an bire yirmi var. Vallahi biri, biri de geç, yani on ikiyi de geçirdik saati. Birazcık oturdum ettim işte. Çok güzel pizzalarımızı yaptık, yedik. Karnımızı doyurduk çok şükür Allah'a. Ben fasulyeyi yedim. <laughs> Taze fasulyeden yedim. İki dilim de pizza yedim galiba. Ondan sonra işte mutfağımı topladım. Çay falan yapmadık arkadaşlarım. Ali direkt böyle koltukta ben uzanacağım, uykum var, başım ağrıyor dedi. Caner odasında öyle. Cansucuğum çamaşırlarımızı yıkadı, katladı. Ondan sonra hala kurutma makinesi çalışıyor. Bugünü de böyle geçirdik işte güzel arkadaşlarım ya, çok şükür Allah'a. Bugünümüz de güzel geçti. Arkadaşlarımızla geçti. Keyifli geçti. Allah'ım eksikliklerini göstermesin, her zaman söylüyorum zaten. Emine'nin doğum gününü de kutladık. Daha yakın zamanda doğum günü var mı? Yok. Yok. Evet. En yakın ne var? Mayıs ayındayız. En yakın bizim evlilik yıl dönümümüz var. Sonra nişan yıl dönümü. <laughs> Ondan sonra ha, Ali'nin doğum günü geliyor Allah izin verirse. Öyle bakalım. Rabbim sağlık versin de hep güzel günler görelim arkadaşlarım. Ben gidiyorum, bana müsaade. Videomuzu da sabahleyin düzenleyeceğim. Ee, erken kalkmaya vesile olsun bana. Ee, videolarla uğraşacağım diye aç uykusuz kalıyorum ama bugün de diyor ya kahvaltıda hep kızlar diyor ki hadi Yeliz başlasana, hadi Yeliz başlasana. Diyorum arkadaşlarım bekliyor benim, bunu yapmam lazım, siz buradasınız. <laughs> Sizinle diyorum tamam yerim içerim. Ama on ikide benimle buluşmak isteyen arkadaşlarım var diyorum işte. Sağ olun, eksik olmayın güzel arkadaşlarım. Buralar sizlerle güzel, her zaman söylüyorum. Buralar sizlerle güzel. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız. İyi ki o güzel kıymetli yorumlarınız var, benim motivasyonumu artıran o güzel kelimeleriniz, sözleriniz var. Allah hepinizden razı olsun. Güzel bakıp güzel gören arkadaşlarımdan hepsi, hepinizden razı olsun Rabbim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbim korktuklarınıza korktuklarımıza uğratmasın. Uyuyan dertlerimizi uyandırmasın. Derman aratmasın. Dermanlı dermansız hiçbir sıkıntıyı vermesin Rabbim hiçbirimize inşallah. Hep güzel günlerde buluşalım. Hep sağlıkla, sıhhatle buluşalım.
Rabbim hep güzel günler göstersin hepimize. Annemle konuştum. Gübre atmış, yorulmuş. Hiç anneme de faydam dokunmadı. Tam böyle çocukların doğum gününü atlatayım ondan sonra giderim dedim. Biliyorsunuz bayramda e, hani geldim telefonun hattı değişecek diye. Sonra çocukların doğum gününü halledeyim dedim. Sonra Caner'in hastalığı oldu. İki haftalık bir tedavisi var şimdi ama bugün şey diyor anne bayağı e, öksürüğüm rahatladı dedi. Ona bayağı bir mutlu oldum. E, bir hafta bu sulandırma olan ilacı kullanacağız işte. Sonra iki hafta antibiyotiği tamamlayacağız. Ondan sonra da Kurban Bayramı geliyor zaten. Ee, öyle arkadaşlarım. Artık ben gideyim. Konuştukça konuşacağım çünkü annemlere girdiğim zaman çıkamıyorum işin içinden gibi oluyor. Laf lafı açıyor. Hiç faydam dokunmadı. Keşke yardım edebilseydim anneme böyle gübreyi atmaya. Fındık ocaklarına gübre atmış. Hani ekmeğe dikmeye değil de bütün bahçeye atmış neredeyse. Rabbim bunaltmasın, Rabbim güç kuvvet versin inşallah anacığızıma, babacığızıma, bütün sevdiklerime diyeyim, bütün sevdiklerinize diyeyim. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Eğer severek izliyorsanız, kendinizden bir şeyler buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın eğer abone değilseniz. Ara ara izliyorsanız, her gün izliyorsanız, abone değilseniz ve her gün izliyorsanız lütfen abone olarak izleyin. Çok mutlu olurum. Ara ara izliyorsanız da yine abone olarak izleyin. Yine çok mutlu olurum. Kıymetli yorumlarınızı ve beğenilerinizi her zaman bekliyorum güzel arkadaşlarım. Her bir beğeni, her bir yorum benim motivasyonumu, enerjimi artırıyor. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın.